Cinsel bilgi, cinsiyetle ilgili özellikler. Gençlerde bedensel, zihinsel ve ruhsal birçok önemli değişiklik yaşanıyor ve bu değişiklikler konusunda da bir adaptasyon sürecinden geçiyorlar. Tüm bu süreç aslında onların erişkinliğe giden yolculuğunda belli aşamalar. Kızlarda menstrüasyon, erkeklerde ses kalınlaşması gibi değişimler. Bu değişimler ileriki dönemde evlenme ve çocuk sahibi olmada gerekli olacak biyolojik değişimlerdir. Cinsiyetle ilgili özellikler. Son yıllarda çok fazla değişimden geçtin ve bedeninde birçok değişiklik oldu. Sadece bedeninde değil, düşüncelerinde ve duygularında da. Bazen eskiye göre çok daha hızlı öfkelendiğini fark ediyorsun ya da bazen bedenindeki bu hızlı büyümeye alışmakta zorlanıyorsun. Cinsiyetinle ilgili olarak da birçok değişim yaşadın. Kızlarda adet kanamaları başladı, göğüsleri büyüdü, kıllanmaları arttı. Erkeklerde ses kalınlaştı, boyları çok hızlı uzadı, terlemeleri arttı. Tüm bu değişimler hepsi sizi yetişkin olmaya doğru hazırlar. Cinsiyet özellikleriniz de ileride çocuk sahibi olmanız ve neslin devamı için gerekli biyolojik durumlardır.